Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Hadi bakalım. <laughs> En son 5. günde kalmıştık. O zaman geçelim. 5. güne. Bunları okumuştum geçen bölüm. Kasım 27 1982 reis. Hadi bakalım. Sayın memur, artık şüpheli yolcuları gözaltına alma yetkisine sahipsiniz. Tamam. Yani artık bunları tutuklayabiliyoruz. Uyuşmazlıklar hakkında sorgulama yaparak gözaltı seçeneğini aktif edebilirsiniz. Yaşasın Arstotzka. Vince Lestrade. Şimdi biz bu adamı bulmamız lazım bu arada. Vince Lestrade. Çünkü katildi kendisi. Ben suratını da hatırlıyorum. Zaten az önce gazetede de gördük. Hadi bakalım. Seyahat amacınız nedir? Göç ediyorsun. Okey. 12 14 83 st. Marmero. Böyle bir yer var mıydı Antegria'da? Antegria'da pardon. ST Marmero evet. Ama pasaport numaran yanlış be amcam. Buna gözaltı vereceğim. Gözaltını bir görelim hani ne oluyor ne bitiyor. Şöyle. Sıradaki gelsin. Siz amacınız nedir? Arkadaşlarımı görmeye geldim. Planın 2 ay. Tamam. İlk önce isimle pasaport numarasını bir şey yapalım. Ha, Yurco City diyorsun. Koleçya'da Yurko City var. Yurco City yok. Mesela buna şey veririm. Gözaltı veririm çünkü yani yer değişik, anladın mı? Belirli şeylere gözaltı verelim. Pasaport numarasına verelim. Daha sonra aha. Vince Lestrade. Hayırdır oğlum? Ha, kardeşim. Ha, bir git ya. <laughs> Bu ne şimdi kardeşim? Çık lan dışarı. Çık lan dışarı. Bana artı prim vereceksin. <laughs> Şakacı. Sıkın sıkın. Ben görevimi yerine yapıyorum. Göç. Ha mesela bak şurada yani bu belgenin mührüne verelim. Bir de isim değişikliğine, bir de pasaport numarası falan filan. Ha öyle diyorsun ama. <laughs> Mesela buna red basıp vereceğim. Her şeye de gözaltı vermeyelim canım. Canım mı? Tövbe estağfurullah. Vermeyelim yani her şeye gözaltı. Arkadaşlar.
Meraksız değilim, bu ülkeden nefret ediyorum. Sadece geçeceğim. Mümkün olduğunca az 2 gün. Kardeşim niye geldin o zaman buraya? Bazı sebepler için gelmiş de yani ben o sebepleri şimdi sana vereyim. Korista City. Birleşik Federasyon'da böyle bir yer var diye hatırlıyorum. Evet, Korista City. Ablam geç. Allah Allah. Umarım birinci bölümü beğenmişsinizdir. Ufak böyle şakalar yaptım. Ablam bu ne? <laughs> Bu ne ya? Şimdi parmak izi vereceğiz. Al bakayım. Mesela bak buna gözaltı basarım, anladınız mı? Başkasının pasaportu çünkü, buna gözaltı basarım. Bu arada DBD'ye devam edeceğim. <laughs> Ama şimdilik biraz böyle hikayeli oyun oynamak istediğim için. Arkadaşlarına gelmeye geldim. Bak bundan bahsediyorum. Bunda böyle şey olursa mesela bunda vereceğim. Gözaltı. Ha, verilmiyormuş. Yani bunu al git kardeşim. Ya veririz ya. Gözaltı da veririz. Onu da veririz. Bunu da veririz. Bu güzel bir gün dostum. Sonunda zulmünden kurtuldun ha. Göç yapıyorsun. Okey. Glorian var Antegria'da. Erkek 83 12 22. Tamam ya. Sen oluyorsun. Geç bakayım. Teşekkür ederim. Lütfen eşime iyi davran. Sırada o var. Kesin senin eşinde bir şey var ama. Kesin bak. <laughs> Kocamı gördün mü? Yalnız hanımefendi giriş izni belgesi olması lazım. Yalvarırım lütfen. Başka şansım yok. Bana izin ver. <sighs> Yine vicdanlı biri olarak arkadaşlar bana onay vereceğim. İki tane cezamız oldu şu anda. Bir geçenki videoda vermiştim. Çocuğuna gideceklerini. Bunlar da burada yaşasın. Bunu asla unutmayacağız. Evet, gene coin aldık ama bu sefer Antegria'nın coin'ini aldık. Serdar ucunuz çalışmaya geldim. Kaç? 3 gün diyorum. 3 ay. Yalnız pasaport numaranız yanlış beyefendi. Öyle mi? Pasaport numarasına gözaltı basacağım. Bir de bölge değişikliğine basacağım, o kadar. Mühürde bir şey olmaz herhalde.
Evrakları alayım. Evet. O 11.09 ama hanımefendi. Bu nedir? Şu reddini al git hadi. Pasaportunuzu kontrol edin de gelin ya. Bu kaç defa söyleyeceğim. İlk oynadığımda da söyledim. Transit geç. Aa, ama tamam 3 ay da. Buraya turistik yazıyor hanımefendi. Tamam. Böyle düzelttirmeniz de gerekiyor bu arada. Düzelttirmeden basarsak gene ceza yiyorsun. <laughs> Çok saçma bir neden ama. Okey. Kadınsın. Kolejde Vedor diye bir yer var mı ya? Varmış. Görmedim. Umarım kaçırdığım herhangi bir şey yoktur. Hadi bakalım. Mührüne mührüne de baktım. Sıkıntı yoktu yani. Son saatlerimiz bu arada, yaklaşıyoruz. Birazdan bitecek gün. Transit geçiş yapıyorsun. 2 hafta. Tamam. Hemen ismini, pasaport numarasını şey yapalım. Impor Hayhan. Impor'da Hayhan var ama gene kontrol edeceğim. Evet. Hayhan. Tamam ya. 12.25 yazıyor. Bu abimizde bir şey yok. Geç bakayım. Parkelerde kapat. Of. Hadi bakalım. 5. günde bu şekilde geçirmiş olduk. Bak geçen Impor aldıydık. Şimdi ise şey aldık. Antegria. Bütün bölgelerin coinlerini bu şekilde toplayabiliyoruz. Kolay mod desteği, birikim. Oo, birikim 115 ha. 140. Güzel. Kabini de geliştirelim. Vinceraslara Gresti'nin yakalandığı. Ünlü koşucu artık bir suçlu. İş imkanları azalıyor. Göçmenler vatandaşlarının elinden işleri alıyor. Bakalım yeni ne geldi bu sefer? Ya da bir şey değişmeden devam edeceğiz. Dur bakalım. Sayın Memur, Çalışma Bakanlığı göçmen işçileri denetlemek için özel bir program çıkarttı. Ülkeye çalışmak için gelen yolcuların geçerli bir çalışma izni bulundurmalıdır. Yaşasın Ağustos'ka. Okay. Artık buradan çalışma izninin de gelmiş olması lazım. Aynen. Burada mühürler falan var. Bütün çekişler sola doğru bakıyor ve ÇB yazıyor. Tamam. Okey. 2 ay kalacaksın burada. Çalışmayı düşünüyorum diyor. Zaten çalışmaya geliyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle ben çalışma vizesinde değil şunu bir onaylayayım. Bu biraz daha önemli. Tamam. Çalışma. 2 ay mı dedim? 2 ay demiş. Batı Grestin, bura doğu. Evet, bu orası batı oluyor. Koleçya tarafı.
Tamam. Haritacılık. Okey abi. Geç. Biz doğuysak Koreçya'da batı oluyor değil mi? Yani illa ki. Aynen. Amacınız nedir? Çalışmaya geldiğinizi zaten biliyorum. 6 ay mı? 6 ay. Ah işte. Of abicim bunlar bir bitmedi ya. Obristan Skal var. Hemen isimle pasaport numaranı kontrol edeyim. Onda da bir şey yok. 12.23 yazıyor. Tamam. Bu okey. 83. Bunlara ismi kontrol edeyim. Mühürde de bir sıkıntı yok. Okey. Sen geç ablam. Bir daha şöyle şeyler vermeyin, gözünüzü seveyim ya. İsimli bir adam bana ve kızı kardeşime iyi bir iş imkanı sözü verdi. Daniludum. 30 gün falan. Yalnız hanımefendi, giriş izni belgeniz nerede acaba? Sorabilir miyim? Niye sonradan veriyorsun ya? <laughs> St. Marmero kadın fotoğraf uyuşuyor. Hemen şunları biz bir şey yapalım. İsminde bir şeyler yok. Rumuzun yoksa direkt suçlusun bu arada. Umarım vardır yani rumuzun. Evet. Mükemmel. Kardeşim kayıtlarda rumuz gözükmüyor. Yani yanlış şey yaptık lan. Lan. <laughs> Kayıtlarda rumuz gözükmüyor. Kardeşim al şunları git, al şunları git, gözünü seveyim. Danilum. El koyup hani o zaman Danilum'u ben bir şey yaparım arkadaşlar. O gelsin. Gelsin görürüz. Görürüz. Çalışmaya geldin zaten belli. Çalışma vizesiyle gelmişsin. 4 hafta. Oyunda 4 hafta bir ay diye mi geçiyor acaba? Yani öyle. Şimdi 12.10 84 yazıyor burada. Okey. Hemen pasaport numaranı ve ismine bir bakalım. Sıkıntı yok. Batı Grestin Koleçya, evet. Tamam. Bu belgende bir şey yok ama burada 83 yazıyor. Güzel. Tamam, isminde de bir sıkıntı yok. Mührüne de o sıra baktım. Bir sıkıntı yok. Beyefendi geçebilirsiniz. Oyun işte bundan sonra güzelleşmeye başlıyor ya. Oyunun bu yapısını dedem hoş.
Ama dedem, yabancının giriş izni olması lazım. Güzel espri adam. Yok hocam yani giriş esprisi ne ya? <laughs> Ne dedim ben ya? Giriş izni olmadan gelemezsin dedeciğim. Buraya oldukça sıkı. Giriş şeysini alıp geliyorum. Tövbe estağfurullah. Seyahat amacın nedir? Bu iş için çalıştığını planım bir yıl boyunca. Okey. Hemen pasaport numarana bir bakalım. İsmine de bir bakalım. İsminde de bir sıkıntı yok. Kadın yazıyor. Koleçya Vedor. Fotoğraf uyuşuyor. 12 11. Okey. Bu belge bitti. Gel bakayım. 83. Buraya bakalım. Burada da bir sıkıntı yok. Mühründe de bir sıkıntı yok. Al bakalım. Nasıl? Tak tak. <laughs> Öyleyim yani. Aa, bu bunlar. Oh, sen zaten gitmeyi hak ediyorsun. Bakayım. Pasaportta yazdığı gibi evet. Evraklarımı geri ver. Vermiyorum lan. <laughs> Güzel. Buna hiçbir şey yapmadan tutuklama emri veremiyoruz zaten. Zamanını söyle bana. 3 ay. Hemen bakalım. İsim, pasaport numarası. Okey. Obristan. Skal. Kadın. Fotoğraf. Fotoğraf sanki biraz uyuşmuyor gibi hissediyorum ama neyse. Şundan, şu çıkıntıdan dolayı. 12.26. Tamam. Bu bitti. Buna gel. ÇD mi yazıyor orada? Sanki çalışma vizesinde, ha, yok. ÇB yazıyormuş. Okey. Bunun da ismine bakalım. Bunun da tarihi uyuşuyor. Al bakayım. Genelde böyle geçiyor yani günler. Şunları ben atamıyor muyum çöpe möpe bir yere ya? Geçeceksin. 14 gün. Okey. Gün bitmesine gene yakınlaşıyoruz. Bir dakika. Heh, tamam. Koleça, Vedor, erkek, fotoğraf uyuşuyor. Sende bir şey yok. Mührüne de bakayım. Mühründe de sağa doğruydu. Zaten. Okey. İyi sen şu anda. <laughs> İyiyiz dedik ya. Şimdi bak kesin ceza yiyeceğim. <laughs> Buradan geçeceksin. Aa. Yalnız beyefendi burada zamanınız Geçmiyor. Hay koyayım ya. Uf. Koleçyanı kimsin? Koleçyanı kim ya? Terör saldırısından dolayı erken bitti ha. Aynen. İyi ver. Yine iyi para toplamışız. 145 dolar kalıyor da. Memur çete başını yakaladı. Ha, Daniel Ludum. Herkesi de biz alıyoruz oğlum. Vince Lestrade'yi biz aldık. Daniel Ludum'u biz aldık. Bayağı da büyük suçlar ha. Sayın memur, incelemeleri daha da detaylandırmak için kabine tarama sistemi eklendi. Dünkü bombalamanın ardından Koleçyalı aşırıcılardan şüpheleniyor. Girişlerini onaylamadan önce tüm Koleçyalı vatandaşlarını tarayın. Yaşasın Arstotzka. Hepsini tarayacağız. Okey. Benim şeyim tikli mi lan? Ha değil, tamam. Oyunda bir şey meselesi var. Hani gözüküp bir gözükmeme meselesi. <clears throat> Kardeşim sen mi taranacaksın? Tara. Kapalıymış Allah'tan. Sadece gezeceksin. Tamam. Okey. Fotoğrafın en son bakayım. Tamam. Bunlar uyuşuyor. Pasaportun zamanına bakayım. Kadın Batı Grestin. Okey. Onayını vereceğim ama ilk öncelikle. Tamam. Bir şey yok. Al bakayım. Of. 3 gün oynayacağım orada. Bu zaten... Ha yok bu. Neyse boş ver. Oo kral Hayhan yazıyor. Arstotzkalısın ya. Bu nasıl iş? Imporda Hayhan. Ha, bunun gözaltı veriyorduk pardon. 5. gün oynadık. Dün bu 3 alıyor. Neyse boş ver. Bir gün daha oynarım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Video çok kısa oluyor o zaman. Geçiyorsun. 2 hafta. Ama kral sen ilk önce bir taranacaksın. Haberin ola. Haberin olsun. Taranmanı yapmadan önce ben ilk önce şunlara bir bakayım. Transit. Transit dedin. 2 hafta dedin değil mi? Evet. 12, 15, 82, 12, 84 Yurko City. Kardeş bak, benim kafam sürekli karışıyor ya. Yurko City ha. Erkek uyuşuyor. Tamam. Burada onayını basayım ama şunu at. Pasaport bir kalsın şurada.
Tamam abimizde bir şey yok. Geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Evet. Orveç. Vonor. O. Yalnız. Hanımefendi. Bu nedir? Pasaport hatalı. Ya düşündüm olmasın ya. 0811 evet. 169 saniye 74 kilo. Erkek. Şimdi bu ben vücuttan anlamıyorum ki. <laughs> Uyuşmazlık açıklandı. Ulan koyayım. <laughs> Erkek çıktı. <laughs> Burnton bölgesi tamam. Benim gab ana <laughs> geçiriyorum ya. Ama pasaportta hatalı cinsiyet yazıyor. Geçirmeyeceğim. Ay ceza yedim. Uyuşmazlık açıklanmıştı zaten. Of. Niye böyle bir şey yaptım ya. Ne gezmeye geldin? 12 hafta. 4. Ah, tamam 12 oluyor. <laughs> Ablam senden öyle bir şey çıkmaz değil mi? St. Marmaro Antegria 84. Kesin ben yine ceza yiyeceğim. Çok fazla bakmadım ama. Lütfen yemeyeyim ya. Uyuşmazlık açıklanmıştı. Ben niye öyle bir şey yaptım ki? Transit geçiş 2 gün. Tamam. Batı Grestin. Ben neyine o diyorum ya. <laughs> Batı Grestin. Okey hocam. Ama ilk öncelikle senin bir taranman lazım. Haberin ola. Seni ben bir tarayayım. Pek emin olamadım. Bir bakacağım. Batı Grestin. Okey. Erkeksin falan filan. Sırtında umarım bir şey. Oha. <laughs> Adamın sırtından katana çıktım. Kaçak mı? Allah <laughs> kaçak mal diyorlar. <laughs> İzin ver. Aynen kardeşim, buna da izin verirsen ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Sırtında bıçak var kardeşim. Dikkat edin. Dikkat edin. Transit geçiş. Süre 2 hafta.
2 haftanın okey. Vedor 84 12 25. Onayı vermeden önce ama seni bir taramam lazım. Dur bakalım. Şu belgeyi koy da. Ben sabah vakti çekiyorum. Daha yeni kalktım. <laughs> Abicim yalnız yani uyuşturucu burayı biplemişimdir yüksek ihtimalle de. Sen neden bahsediyorsun? Arol dostum sadece zarsız bir ilaç. Zarsız. Oğlum benim Türkçeme ne oluyor ya? <laughs> Zararsız. Neyse bugünden sonra bitirelim o zaman ya. Uzun sürdü zaten bugünler. O az önce söylediğim şeyi biplemişimdir. Yanlışlıkla dedim. Sadece gezeceksin. 2 hafta. 12 16 84 Vedor yazıyor. Ama seni taramam lazım ablacım. Ben dur. Bak. İlla buna mı şey yapacağım? Bu da olur. Tara bakayım. Ablamız da pek bir şey çıktı. Düşünmüyorum ama çıkabilir. Gün bitti bu arada. Ya ablamızda bir şey yok. Onayını verdim abla. Haydi görüşürüz. Hani oğlum gün bitmedi. Daha yeni bitti. Gezi amaçlı. 2 ay. Vedor kadın. Kadın Vedor. Tamam. 13, 19 falan filan. Bence bu ablamızda bir şey var ha. Ne dedim? <laughs> Yani anlıyor musun? Terörist gelmiş. Terörist. <laughs> Görünüyor mu? <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi uykum var zaten. Ya, sabahtan beri uyumuyorum. Çok daha erken kalktım bugün. Ondan dolayı. Koleçya lideri ihtarname çekti. İhtarname. Sınırda gerekçesiz arama yapmanın insan hakkında... Ya bir git kardeşim. <laughs> Adamın geldi bizim şurada bombayı patlattı. Sonra ne oldu kim bilir.
Aynen de bugün bir diplomat gelip üst düzey müzakereye katılacak Koreça vatandaşının tarama prosedürü artık yapılmayacak. Diplomatlar. Ha, diplomat şeyler var artık. Bazı diplomatlar gelecekmiş. Okey de. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.